Selamun Aleyküm dostlar. İmam numarası yapan köpek severleri tokatlamaya devam edeceğiz. Altıncı tokat. Sayın hoca numarası yapan köpek sever kardeşim. Başıboş köpek pislikten başka ne üretir? Bir de yaşlıları, kadınları, hamileleri, bebekleri, emziren anneleri, hastaları rahatsız eden, uykusuz bırakan ses kirliliği, havlama üretir. Yahu kertenkelenin, yılanın, solucanın bile faydası var. Söyleyebilir misiniz Allah aşkına başıboş köpeğin ne faydası var? Garip kuraba halkın milyar dolarlarını yok etmiyor mu? Köpek yüzünden et, tavuk fiyatları alıp başını gitmiyor mu? Hastalık saçan pisliği çevreyi kirletmiyor mu? Su kaynaklarını zehirleyerek risk etmiyor mu? Yolda trafik canavarı olup yüzlerce kişiyi öldürtmüyor mu? Binlerce kişiyi yaralatmıyor mu? Sakat etmiyor mu? Adeta sokakta biyolojik silah olmuyor mu? Mekanda pislik, parazit, mikrop aracı değil midir? Yaban hayatında köpekten daha tehlikeli, daha yaygın istilacı bir tür görüldü mü? Sayın hoca numarası yapan köpeksever kardeşim, yediğimiz sebze ve meyvelere, özellikle sebzelere bu halkın düşmanı mısınız ki köpekle mikrop yüklüyorsunuz? Başıboş köpekler sebzelere, sebze bahçelerine ve meyve sebzelerin konulduğu yerlere sınır koymuyor mu? Yani çişi ile koku bırakmıyor mu? Hastalar, özellikle ağır hastalar, bunlardan ve gaitasından bulaşan parazitler nedeniyle can çekişiyor ya da ölüyor. Bu konuyu araştırdınız mı? Yüz binlerce vatandaş köpekten bulaşan parazit nedeniyle, mikroplar nedeniyle canından, malından, evladından, zamanından oluyor. Sayın hoca numarası yapan köpek sever kardeşim, peki Allahu Teala mahşerde bu ölüm ve diğer kayıpları e, kime soracak, kimi sorumlu tutacak? Akılsız köpeği mi? Yoksa o köpeğin arkasındaki sizleri mi? Siz neden sadece pislik ve zarar üreten etobur besliyorsunuz? Sayın hoca numarası yapan köpeksever kardeşim, Türkiye'de yaşayan canlıların düşmanı mısınız ki hiçbir faydası olmayan böyle bir canlıyı yaşatmak e, için var gücünüzle çalışıyorsunuz? İşte bu şeytanın varlığının ispatıdır. Eğer şeytan olmasaydı zararlı pisliği üretin, havayı, suyu, toprağı bozsun, kirletsin, yollara saçılsın mikroplar, çeşit çeşit parazitler yayılsın.
Hayvanları, insanları hastalandırsın, bağışıklığı zayıf olanları hemen öldürsün, batıdaki ilaç şirketlerine oluk oluk paralar akıtsın diye vesvese vermeseydi tek bir tane bile başıboş köpek beslenir miydi? Bilmiyorum, ben şahsen zannetmiyorum. Sayın hoca numarası yapan köpek sever kardeşim, köpeğin bulaştırdığı hastalıklarla yüz binlerce insan hastanelerde çileyle para ve emek harcıyor. Allah bilir sayısını, kaç bin kişi ölmüştür. Anlaşılabilmesi için bir soru sorayım. Nakil yaptıran hastaların, kemoterapi alanların köpekten bulaşan ağır parazitler dokunduğunda kurtuluş şansı ne kadardır? Bulaşmama şansı ne kadardır? Bulaşmama şansı. Ve yediğimiz meyve ve sebzelerden köpekte bulaşan herhangi bir parazitin olmaması ne kadar bir ihtimal? Bence çok az. Neredeyse sıfır. Yedinci bölümde konuya devam edeceğiz. Videonun devamı Nasrettin Hoca Vaiz Hüseyin Karahan adlı YouTube kanalındadır. İnşallah her gün birer ikişer yüklemeye devam edeceğiz. Gün gibi aydın, gül gibi güzel günler dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.